Evet. Maymun bahçemize geldik. Merhaba.
Anne bak muzun
<laughs> Orada da muz yiyor. O kaçıyor. Aa, kaptı kaçtı. O da tırmanmaya çalışıyor birine. Maymunlarcık, maymunlar birazcık.
Bak bebek maymun.
Aa, bebek. Orada.
Bak onunla ilgileniyor bak, sırtıma gel diyor.
Küçücükmüş.
Şunu yap bak, gitme diyor. Şöyle.
Benim telefon verdi ben de.
Ben de bir şey yok.
Maymunların burada, onlar da ot yiyor herhalde.
Bilmiyorum ama işte.
Her yerde var. Aa, bak orada da var bebek. Baba bak, bebek şurada da var. Bakın orada da var. Çok tatlılar ama dikkat etmemiz lazım. Çünkü cebimize falan e, her şey bak çok hızlı. Az önce besleyenlerden birinin elindeki poşeti kaptı kaçırdı.
Şimdi şöyle girişe girelim, hadi gelin.
Telefonu kaçırmasın. Yok yok.
Hadi gel girelim öyle.
Tutuyorum. Yanlışlıkla. Evet, şurada da bir güreşimiz var. <laughs> Savaş yapıyorlar. Oo. Evet, kim yenecek? İkisi de çok saldırgan gibi görünüyor. Neyse işte biz şuraya içeri gidiyoruz. Orada daha çok maymun var herhalde. Dışarıda da var bir sürü ama biz oraya bir gireceğiz. Çıkınca da şey olursa, eğer uygun olursa muz alıp vereceğiz maymunlara. Görüşürüz.
Afiyet olsun. Şimdi.
Ya seveyim. Ya yemedi.
Ana büyüğü geldi.
Oh, şunu da verdim.
Deniz yanına geç de fotoğrafını çekeyim.
Nasıl?
Bir sev bir de.
Ne?
Sev bir de başını.
Yok.
Hayır sev. Bir sev, elini bir daha götür. Longan mı istiyor?
Eee, longan istiyorlar.
Dur bakayım ben bir seveyim bakayım.
Hızlı kayıyor.
Gel.
Oo.
<laughs>
Aa.
Seveyim mi?
Baba!
<laughs> Ha, tamam mı?
Sevme.
Kijk, dit is de baas, jongens. Dit is de boss.
<laughs>
Ya yemeyeceğim. Ye. Aha yedi. <laughs> Yedi gitti. Şurada kabuğunu ye.
Lan muzları yemiyorlar, longanları yiyorlar.
Kabuğunu soydu da bıraktı.
Hmm.
O muzu yedi büyük. Al yer misin? Aa, senin elinde de muz var.
Ya bunlar şey ifadeleri suratlarına yansımış. Sinirli olanı, şey olanı. İnsan gibi.
Biri beni gösteriyordu böyle böyle. Aha elinde var diye diğerleri.
Aş. Longan mı var diyor elinde.
Hayır. Baba.
Ha.
Gel.
Baba sevme sen.
Baba alacaksın.
Baba.
Bebekleri sev. Gel bak şurada var. Gel gel. Aa sinirli.
Hani bebek?
Sen muz yer misin? Aa yiyor.
Hani bebekler nerede?
Bak bak küçük. Şunlar küçük, şurada da var. Dalla savaşıyor.
Bunlar küçük olanlar mı?
Şu dalla savaşıyor.
Ha, baby monkey. Hello.
Al verdim.
Anneniz nerede şimdi, bana kızmasın. Lan bir sevelim dedik. Isırıyorsunuz anca. Bu yapılır mı ya bize? Ha, kaçıyor.
Al sen de al.
Monkey, monkey.
Anne bak bak.
Muz yiyor. Bak şunlara ver muzu bakayım.
O yiyor. Ben verdim zaten onun ağzındakini.
Şuna şuna.
İki dakika şurada dursun.
Hele muz veriyoruz lan.
Muzu
Bence esas hazine bu.
Baba muzu parça parça.
Allah, karga çıktı. Ha, bunlar maymunlar. Maymunlar hiç güzel canlılar.